Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şehir haritasını tanıtacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Burak'la bir video çekmiştik ee, ve şehri tanıtmıştık. Burak'ın kanalı yüz abone oldu. Bu arada abone olmak isterseniz e, kanal kardeş kanalları da ekli. E, biliyorsunuz kanalı yüz abone oldu ve haritanın linkini açıklamada paylaşıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz burada Kabe var. E, burada stat var arkadaşlar. Diğer yerlerde falan cami falan var işte. Bildiğiniz şehir haritası arkadaşlar. Bir gezelim bakalım burası nereymiş. Okul falan da var. Atlantis İnternet Kafe. Atlantis mi yazıyordu? Aynen. Ee, evet burada internet kafe var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada da internet kafenin başında duran yönetici var. Ee, her neyse. Ee, onun dışında şuradan ilerleyelim. Burada ne var? Burada bir tane ev var. Onun dışında burada bir tane kafe var. Kafede de bakalım Osmanlı Kafe Restoran, aynen. Bu arada arkadan gelen kuş seslerinden dolayı özür diliyorum. Ee, burada kütüphane varmış. Welcome. <laughs> Ee, onun dışında burada ne varmış bakalım. Burayı hiç bilmiyorum. Ee, burası da tehlikeli deney alanı. Evet, gereksiz bir yer ama o da böyle yapmış yani. Burada okul var arkadaşlar. Okulun girişine hemen bir bakalım. Ee, burası bahçe bahçesi zaten. Minecraft okulu. <laughs> Ee, burada öğretmenler odası var. Burada tuvaletler var arkadaşlar, görüyorsunuz ki. Bir tane tuvaletin kapısı açık. Şu kapatalım da var, ışık görünsün. Ee, D sınıfı var burada arkadaşlar. D sınıfı da e, böyle bir sınıf. Gerçekten güzel bir sınıf. Ee, onun dışında C, B, A sınıfları var arkadaşlar. E sınıfı var mı? Yok. Tamamdır. Siz zaten gezersiniz buraları. Burada da futbol sahası ve basketbol sahası var zaten. Onun dışında burada McDonald's var. McDonald's'a bir uğrayalım. Bu arada bunlar yüklenmediğinden dolayı gözükmüyor bazen. Kusura bakmayın. E, burası kahve dünyası. E, buradan kahve içebilirsiniz. Evet. E, onun arkasında McDonald's arkadaşlar. E, burada menüler falan yazıyor. Çocuk menüsü, Big Mac, e, X Burger, X X X Large Burger ne ya? Her neyse. E, onun dışında başka nereye gezebiliriz? Evet, bu da otopark arkadaşlar, okulun otoparkı. Onun dışında burada ne varmış? Burada bir şey yok. Burası evmiş. Neyse, siz gezersiniz arkadaşlar. Cami falan da var. Aha bakın burada. Ee, her neyse ben burada videoyu bitiriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.